<clears throat> Evet arkadaşlar. Bir videoda yıllar sonra karşımızda Yasuo var. Yasuo'ya karşı Yasuo kendini bir sikim zannediyor arkadaşlar. Gerçekten de iyi de olabilir, bilemiyorsun. <clears throat> TR Yasuo'su bu maalesef. Yok, kötüymüş. Ben daha kötüyüm. Olsun. Ne yapıyor lan bu? Aynen Yasuo. O ne alaka amına koyayım? Ya of, benim şansımı, ızdırabımı sik. Bir şekilde buradan uzaklaştık. Yasuo geldi, geliyorum. Ananı sikeyim. Ezreal koyayım kafanı. Şu an bu durumda yapabileceğimiz şey yok. Yasuo kill almadı. Lilia full killleri topladı. Aslında güzel hasarımız var ama bu bok yiyenin çili.
Çilekli pastası 41'inde.
O nasıl bir isim?
Çilekli pasta 41.
Oyunumuza geri dönelim. Önemli değil. Abi bu kadar yavaşlatma da olmaz ya.
Çilekli pasta 40.
Biri kesemedik ama Jackson kestik. Jackson. Hey man. Jackson. Abi Yasuo duvarına ama. Neyse sakinim. Lilia'dan nefret ediyorum hala. Çil 41'den hala nefret ediyorum.
Çilekli pasta
Kuleyi düşüremeyeceğim gibi duruyor. Orospu çocuğu nereden biliyorsun? Orospu çocuğu! Aynen kanka, aynen. Aynen yat lan yat! Ben ne güzel top lane oynamak istiyordum. Oyun bana top lane'i fazla gördü, vermedi. Bot varsa giy. O kadar yağmur yağdı mı da? Size Ceylan ki ananı s**. Etme.
Oy son anda ya Rabbim, son anda. Son anda Zhonya'ya dokunabildim ya. Ananı. Ya Allah'ım sal beni ya. Bize kadar kaçtırdılar beni ya. Bak hala kovalıyor bak. Bak. Ay o ulti atacak ki kafama. Hala beni kovalıyor yavşak herif. Evet, base atmamız gerek. Amına kodumun Yasuo'su. Ve attığım base yeri kesin. Kes kes. Şuraya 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 toplanın. Adam Shen ultisi attı. Direkt tek yer. Lulu bile yok yanında. Lulu. Lulu. Oy son anda Zhonya bastım.
Yani bizim genetik kromozomlarımızda bir sıkıntı var. Karıştırıyoruz terimleri yani.
Ne alakası var kardeşim? Ahmak ya. Sıralama odamda yavrum.
Abi böyle bir şey olamaz. Böyle ben çarın anasını Arkadaşlar her videomuzda bundan sonra bu istekte bulunacağım. LoL oynuyorsanız LoL'ü bırakın. Biz de böyle içerik olsun diye çekiyoruz. Yoksa sevdiğimizden değil yani. Ben böyle oyunun amına koyayım. Bu adam da vurmaya çalışıyor. Oğlum at Renata ulti at. Heh. Vur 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 vur. Ölüme Pepe. Bitirin artık şu maçı, yeter be, yeter yeter. Evet arkadaşlar, istediğim şey oldu. Evet arkadaşlar, sonunda istediğimiz şey oldu. Top lane geldi. Az önceki eli hiç düşünmüyoruz. Çünkü sakin kaldık. Sinirlenmedik hiç. Ceylan ki ananı ama hiç sinirlenmedik. Yasuo duvarına mama. Şimdi balkona çıktık. Bir hava aldık geldik. İsimlere bakmak isterken
Yetim döven 22. Yetim döven.
Garip. Yani gerçekten TR'deki, yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşayan bazı insanların bu isim koyma konusundaki şeyi ne ben anlamıyorum yani. Az batacağız kule altında sıçrası gel. Ama arkadaşlar sikeceğim artık sizin de şey merakınıza ha.
Böyle sikerim adamı. Ya da aşağı ya da aşağı. Lane'i pushlamamız gerek. Bu bana koşarsa diye W'mu hazırda tutuyor. Bana koşacak bu çünkü. Ananı sikeyim. Öldür onu. Sen de yat aşağı yat aşağı. Bir kill aldı. Bizim Briar da bir kill aldı. Bizim adamın isimlerine bak ya.
Yetim döven 22, mülteci avcısı 22.
Bunlar nasıl isimler oğlum ya? Allah Allah. Aynen bakın şu an o dördüncü vuruşu atmayı başardım bak, aferin sana. Dedim ki kör, sen bir körsün. Git, tamam mı? Sen bir git göz doktoruna, kör. Ananızı sikeyim. Ya kanka siktir git ya. Vallahi siktir git ya. Vallahi siktir git, sil şu oyunu kodumun malı ya. Koyayım kafana.